Aa, bizim bir rekorumuz var arkadaşlar. Maşallah maşallah, bakın şimdi. Kaç etti? Üçüncü yayınımız hain gelmiyor daha, gördünüz mü? İki yayındır hain gelmiyor bize. Yanlış mıyım? İki yayın boyunca full hain gelmedi. Şu an üçüncü yayındayız, daha gelmiyor. Rekora devam. Dın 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 dın. Doktor. Doktorun yanında gezelim ya. Ceryanlar gitti. Bak ya. <laughs> Bak vermeyeceğim burayı. Bak tıklayamıyorlar da. <laughs> Bak oraya tıklamak yasak.
Hayda.
Allah Allah.
Duble atmışlar ha. Hmm. Evet, yerleri alalım.
Ben, sağ üstteydim.
Ben neredeydim biliyor musun İbrahim? Dur.
Ya Allah Allah.
Sen nerede sağ üstteydin ya?
Sağ üstteydim ben. Kendimi taratıyorum.
İbrahim sen Met'ten çıktın ya. Ben de sen orada kill almışsındır diye düş senden şüphelendim.
Evet.
Bir tık.
Aynen.
Seni kontrole gittim orada ben.
Roketin oradaydım ben. Yanımda e, yani birazcık uzağımda Hamdullah'la Hilim vardı sanırım.
Hmm.
Suat'ı gördün mü?
Suat'ı görmedim.
Ben
Oradaydım diyor.
Ya, so- o zaman bir saniye.
ya
Suat abi şeye soracağız. T T'ye soracağız. T T
Hamdullah.
Ben ben sol alttaydım.
de şey Medbay'daydı. Ben de oradaydım. Ben de. Nasıl sol alttaydın abi?
Bir dakika bir dakika Hamdullah, sen beni nasıl görmedin ya?
Abi ışıklar kapalıydı. Ben sadece T T'yi gördüm. Mavi lacivert olan.
O zaman ben onun bir adım...
Sen onu gördüysen sen hainsin o zaman.
Bak kim?
Ben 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 mi hainim?
Görüşüm var. Hayır, o Suat da hain o zaman.
Hayır T T.
Keşke keşke önce
Gördüğüne göre onu.
Aa, ya onu diyeceğim Melihcan, valla ortalığı karıştırdın ya.
yerlere alaydık ya. Daha iyi olur bence.
Ne oldu abi?
Hilmi, Hilmi, Hilmi,
Ben
Evet evet, yerleri bir
Berkay,
karıştırmadım abi.
alalım.
Berkay, Berkay, Berkay.
Şimdi
Sol alt, tam Hilmi.
Ben benzin odasındayım.
Tamam Hamdullah dedi zaten, biliyoruz zaten.
Tamam.
Taha'yı biliyoruz. Sağ üstte dedik hepimiz.
Ben Suat'ın hemen altındaydım.
Görkem aynen öyle. Görkem.
Abi ben
Hamdullah nereden gitti sol alta?
Sağ üstte, sağ üstte.
Sol alt değil, sağ üst.
Ha, okey.
Soldan geldi. Soldan geldi.
Soldan geldi yani.
Tamam tamam, o okey.
Görkem.
ben soldan girdim. Laboratuvarda dıt dıt görevini yapıyordum. Üçüncüsünde kaldım şu an.
Laboratuvarda tıt.
Hmm.
Tamam.
Allah Allah.
Bu sol ta- sol aşağıdakiler kimlerdi?
Abi Allah'ını seversen.
Evet.
Ben laboratuvardayım. Kimseyi görmedim. Gezdim ya.
Abi laboratuvar Medbay'den Medbay'in mi bahsediyorsun?
Abi en sonda taratma yerinde ya.
Sağ alttakini mi bahsediyorsun?
O Medbay'den
Medbay'den
Ben sağ
bahsediyor ya.
bahsediyorum.
alttayım. Tamam, laboratuvar aşağısı oluyor.
<laughs> Melihcan Met Bey'de
Orası
Ya
gezip
Nasıl sağ alt ya?
Melihcan.
Ya Melihcan.
Melihcan Met Bey'de gezip kimseyi görmedin mi gerçekten?
abi
Abi bak Suat kendini taratıyordu.
Evet abi.
Ben onun altındaydım. Sadece bacağını görüyordum. Yanıma da Hamdullah geldi sağ üstte. Nasıl ben Medbay'deydim kimseyi göremiyordum diyor.
Tamam. Bak Suat, Tete, e, Hamdullah, sol Comanche, ben
Ben oraya gidemedim ki daha.
Ya onu desene.
Seyfettin abi.
Pas.
Kil sol taraftaydı.
Tamam.
E, elektriğin oradaydı. Bu sol alttaki kişilerden bir tek şüphelenebiliriz.
Tamam. Ben Taha olmadığını düşünüyorum.
Evet.
O zaman o zaman Suat'la Taha.
Taha'dan güveniyorum. Taha ayda.
Ben net Suat.
<laughs> Bak Taha'ya güvenin, ben size öyle söyleyeyim.
Suat abiye güvenin.
Bak o da öyle söylüyor. Hamdullah'a güvene yaz.
Hamdullah'a güvenin.
Hamdullah'a güvenmeyin.
Tam güvenmeyin ama. Tam güvenmeyin.
Bana güvenin arkadaşlar.
Hamdullah'a tam güvenmeyin ya. Hamdullah ve Sokomançi mi diyorsunuz? Melihcan Melihcan bilmiyorum, olmayabilir ya. Çünkü bir çok yanlış info verdi ya. Hainken vermez böyle yanlış ya. Yanlış bilgi vermez böyle. Veysel abimiz, Veysel abimin iki günü var. Yani yarın değil birisi güne burada. Bakalım bakayım ya. İki... Oyda Berkay'a bak sen, pusmuş oraya, görmedim ha. Şuraya bakalım cesetlere. Bak ne dedim? Melihcan masum çıktı, gördünüz mü? Melihcan'ın sağ altta görevi mi var mı demişti. Pembe de öldü. Allah aşkına biri açsın şunu. Tuşa basacağım. Açsın biri şu elektriği. Ulan kimse elektriğe gitmemiş ya. Çok şükür. Şimdi öncelikle arkadaşlar. Ee, yolda ceset bulmasam oyunu kaybediyorduk, bu bir. İkincisi e, geliyor mu sesim? Geliyor.
Geliyor geliyor.
Şimdi ben size direkt hainleri veriyorum. Ee, Berkay sen pusuyordun kenarda, hain değilsin.
Evet. Berkay pusuyordu.
Ben size söylüyorum abi hainleri.
Sol alt.
Hilmi ile Görkem Hamdullah.
Üç kişi. <laughs> Üç kişi sonra.
Ya üç kişi.
<laughs>
Bir daha söylesene kaç kişi?
Hilmi ile Görkem virgül Hamdullah. <laughs>
Abi hainleri buldum.
Ben bir şey söyleyeceğim bu arada.
Suat, İlmi, Görkem, Berkay, Hamdullah.
Görkem'le Berkay çok sessizler.
Ha, Görkem'le Berkay çok sessizler.
Haberiniz olsun. Evet.
Tamam.
Suat ben pusuyordum ya orada.
Evet.
Kil, elektrik kapalıyken yanıma girdi.
Ben geldim.
Beni ismi falan görme ihtimali yok yani.
Hmm.
O zaman Görkem'i baştan bir asalım o zaman.
Ben Görkem söyleyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Abi ben infoyu anlamadım. İlkinde yoktum. Bunda rastgele asarsanız yani bir şey söyleyemem. İlla birini asmak zorundayız ama hani ben ilk infodan sıfır şüpheliyim.
Hı.
Hiçbir şey yapmamıştım bu arada.
Tamam.
En uzaktaki kişi bendim yani ilk şeyde.
Yani Suat abi değil yani.
Şimdi benim evet.
Ben onu kesinlikle biliyorum yani.
Hah, onu diyeceğim. İyi, onu diyeceğim ben ha.
Kim? Hamdullah mı? Hamdullah diyor bunu. Tamam.
Evet. Ee,
Berkay niye sol, sol altta bekliyor öylece? Ben onu anlamadım.
tamam, Hilmi de Berkay'ı suçladığına göre e, Görkem kesin anlaşıldı.
Yanına gittim, öldürmedi beni.
<laughs>
Görkem, Görkem'i hiç görmedim ben.
Tamam, ben Görkem diyorum ya arkadaşlar.
Suat'ı da görmedim ben. Hamdullah'ı kimseyi görmedim lan ben.
Zorlamayın be, anladık biz Görkem'i de.
Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet.
Sağ üstte en son kim vardı?
Tamam.
Sağ üst taraflarda.
Sağ üstte.
Oradan gelen.
Suat galiba.
Sağ üstte en son kim vardı? Ben sağ üstte alakam bile yoktu Hilmi. Ben ben tuştan öleni gördüm. Birisi bas şey yapsın da tuşa basın diye bekledim bekledim. Kimse yok, eyvah dedim, oyun bitecek. Elektrik kimse açmıyor. Yolda ceset buldum. Ya şu durumda benim basmamın hiçbir mantığı yok. Beni suçlamanız çok saçma.
Abi Görkem'i asalım ya.
Ben Görkem'e verdim. Hilmi.
<laughs> Görkem de bana verdi.
Hainler <laughs> hainler ortak karar verememişler. <laughs> Tamam şimdi tuşa basma hakkım da duruyor arkadaşlar benim. Bu güzel oldu. Öteki Berkay çıkarsa artık zaten isyan ederim ya artık. <laughs> Allah Allah.
Evet, e, Hilmi abi savunmanı yapar mısın lütfen?
Abi akla kara ortaya çıksın abi. Suat önümde öldürdü.
Abdullah bir şey dememe gerek var mı kardeşim?
Yok, yok abi, yok abi.
<laughs> Ya Allah.
Abdullah bak beni biliyorum. Ben geçen elden masumum.
Ben bir de <laughs> hayır, geçen elden masumum.
Geç, geçen elden masum, <laughs> geçen elden masumum ne ya?
Ya.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Kaç saniye vardı orada kill cooldown'la?
Benim tam bittiği anda bastılar ya. Berkay'ı öldürecektim direkt çat diye ben.
Abi aynen, ben çok korktum biliyor musun? Ya daha altı yedi kişi var. Şey altı kişi var. Birini öldürmüşsünüz yedi kişi demine. Lan bekliyorum bekliyorum.
Ya direkt bitiyordu Berkay'ı öldürseydim orada.
Kim?
Şey yapamadım. Süre tam yetmedi ya.
Aynen.
Tam gitti bastınız.
Kims?
Yine ben şaşırtmayıp masumluğa devam ediyorum.
Güzel. <laughs> Kardeşim bizim bu tarihimiz ne olacak İbrahim? Senle bir duo şöyle hain gelse.
Ya vallahi vallahi ya Suat en son ne zaman geldi ya? İlk oyunu oynamaya başladığımız zaman seninle bir olduk biz.
Aynen aynen. O şey popülerdi o zamanlar.
O zaman da ilk hain denk geldiydi bana. Hani ilk kez hain denk geldiydi. Onda da oynayamadıydım.
Aynen o dönem.
Bu arada ben araya girip bir şey söylemek istiyorum.
Heh. Evet.
Among Us başladığından beri daha mikrofonumu açamadım.
Hoş Hoş geldin kardeşim Burak.
Lütfen salın iki dakika oynayayım. Hoş buldum abi.
Burak hoş geldin.
Hoş buldum.
Ama ama Burak yanıma geldi. Ne yapayım? Ben orada görev fake'i veriyordum. Geldi durdu yanıma.
Abi ötekinde de Melihcan A F K.
Ya öyle.
Elektriği kesmişim ben. Burak sen ne yapıyorsun, yukarı gidiyorsun. Öldürürüm yani. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Başlat abi.
Abi Burak hak ediyor ya.
Başlat abi. Abi.
Abi hangi nasıl müsaitse orada öldürüyorlar işte.
<clears throat> Şanssızlık olmuş ya Burak.
Hmm.
O impostor.
<clears throat> Evet, kırmızıyla mavi sola giderken mavi son anda karar değiştirip yanıma geldi. Sarı sola gitti, aşağıdan ağrı. Bak hemen orada.